Bunların da özellikle bu o ülkenin eğitim otoritesinin iznine bağlı olarak, daha doğrusu ona bağlı olarak açılmış okulların büyük bir bölümü de bildiğiniz gibi daha önce bizim hükümet olarak gerek Cumhurbaşkanımızın, bir önceki Cumhurbaşkanımızın, gerek şimdiki Cumhurbaşkanımızın, gerek Başbakanlarımızın, Dışişleri Bakanlarımızın müzaheretleriyle o ülkeler nezdinde kefalet beyan eden ifadeleri nedeniyle açılmış okullardır. Dolayısıyla her birinin açılış ve kapanış veya dönüştürülme, açılması da, dönüştürülmesi de, kapanması da o ülkelerin mevzuatına göre yapılacak demektir. Burada bizim üzerinde %100 tasarruf yetkimiz olan okullar, elçiliğimize bağlı olan okullar. Yani Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliklerinin bünyesinde açılmış olan Türk okulları var. Bunların sayısı 66. Onlarla ilgili dolayısıyla yapılacak yeni düzenlemede bu okulların da büyükelçiliklerimize bağlı Milli Eğitim Bakanlığı'nın açtığı ve bugüne kadar da Milli Eğitim Bakanlığı'nın denetiminde görev yapan öğretmenleri buradan Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenleri arasından seçilip gönderilen okullarımızla ilgili de düzenlemeyi bu çerçevede ele almayı. Şimdi farklı statüdeki okullarda farklı mevzuatlara yönelik bir çalışma yapılacağı için değişik ülkelerde her biri farklı bir mevzuatı olan, her biriyle ilişkilerimizin dozu, tonu, kapsamı farklı olan ülkelerde ülkelere götürülecek veya yapılmakta olan eğitim hizmetlerinin dönüştürülmesine ilişkin düzenlemelerin de sivil bir yapılanma içerisinde olmasının daha makul olacağı, dünyadaki uygulamaların da zaten bu doğrultuda olduğu, yani Amerikalıların da, İngilizlerin de, Almanların da yurt dışında yaptıkları eğitim çalışmalarında evet devlet bir şekilde işin bir tarafında her zaman vardır ama aynı zamanda vakıflar üzerinden daha esnek bir yapılanmayla bu hizmetler götürülür. Dolayısıyla burada da böyle bir yapılanmanın daha esnek ve dolayısıyla daha fonksiyonel olacağı görüşü ağır bastı.
Ama ne olacak vakfın sorumluluğu?
Şimdi bunların devamını buraya kadar konuştuklarım geçen haftaki Bakanlar Kurulu'na yaptığımız sunum ve oradan aldığımız Dönüşler ve değerlendirmelerin ışığında söyleyebileceklerim bunlar. Dolayısıyla Bakanlar Kurulu önümüzdeki haftada bu çerçevede görüşlerini tekrar müzakereye açılacak görüşler. O zaman ortaya çıkacak olan daha ayrıntılı bilgileri o zaman sizinle paylaşacağım. Şimdi 160 ülkedeki bizim topyekün, yani bir şekilde Türkiye'ye atfedilebilecek, Türkiye'nin eğitimiyle irtibatlandırılabilecek veya Türk okulu olarak anılabilecek okulların sayısının 2000'e yaklaştığını biliyoruz. Ama bunların bir kısmı Türkler tarafından kurulmuş olmakla birlikte tamamen o ülkenin mevzuatına uygun bir yabancı okul statüsünde de çalışıyor olanlar da var. Yani bunların hepsinde, istisnasız hepsinde aynı eğitim programları, aynı yönetim modelleri, aynı finansman modelleri uygulanıyor değil. Dolayısıyla her birinin özel bir durumu var. O nedenle zaten bunların bir vakıf çalışmasıyla envanterinin çıkartılması ve uygun olanlarının sadece eğitim amaçlı olmak üzere bu kapsamda yeniden düzenlenmeleri düşünülüyor. Vakıf esnek bir yapılanmadır, sivil bir yapılanmadır. Şimdi bakın bu okulların, yurt dışındaki okulların büyük bir bölümü, elçilik okulları dışındakileri söylüyorum. Elçilik okulları da dolaylı olarak milletin okullarıdır. Yani bunlar milletten toplanan paralarla, değişik adlar altında milletten toplanan paralarla yapılmış. Yani milletin emeğine dayanan yapılanmalardır. Bunların kötü amaçlı kullanıldığına dair farklı ülkelerden Türkiye'ye de şikayetler gelmiştir. Sayın Cumhurbaşkanı işte Afrika gezisinde bunun bir örneğini söyledi. Bunun gibi farklı ülkelerde bir de Türkiye'de olup bitenlere bakarak o ülke otoriteleri benzer bir uygulamanın, benzer bir eğitim dışı çalışmanın kendi ülkelerinde de yapılmasından endişe ederler, ediyorlar, ettiklerini de bize zaman zaman ifade ediyorlar. Çünkü zamanında dediğim gibi bu okulların büyük bir bölümü ya Cumhurbaşkanı düzeyinde, ya başbakan düzeyinde, ya bakan düzeyinde veya elçilik düzeyinde verilmiş referanslarla bugünlere gelmişler. Dolayısıyla bu referansların teyidini, tekrar teyidini istemek bu ülkelerin de hakkıdır. Bu teyit verilir mi? Hayır, bu teyit bugün verilmiyor. Yaşananlardan sonra böyle bir tekeffül, böyle bir kefalet hiçbir makam tarafından verilmiyor, verilmez. Dolayısıyla bunlarla ilgili yapılacak düzenlemelerde eğer o ülkenin otoriteleri bizden yardım isterlerse, ki istiyorlar, bazı ülkelerde isteniyor, o yardım kendilerine nasıl verilir? Biz o yardımı nasıl örgütleyebiliriz? Nasıl bir kurumsallaşma içinde bu destek sürdürülebilir? Onun arayışı içerisinde bu çalışmalar yapılmıştır. Bunun da en uygun yönteminin sivil bir yapılanma, bir vakıf yapılanması olduğu, devletin de bu yapılanmaya eskiden olduğu gibi destek olması. Önümüzdeki ders yılında da olabildiğince eğitim amaçlı çalışan kurumlar zarar görmeden asli misyonlarına uygun çalışır hale getirilsinler.
Yani önümüzdeki dönemde belli bir şey.
Mümkün olan en kısa zamanda bütün yurt dışındaki eğitim kurumlarının gerçekten sadece eğitim veren kurumlar haline gelmesi için ne mümkünse yapmak.